Fenomenco'ya hoş geldiniz. Bugün, FX'in Hulu'da yayınlanan The Bear dizisinin popüler yıldızı Will Poulter'ın diziye tekrar katılacağına dair verdiği umut verici yanıttan bahsedeceğiz. 2022'de başlamış olan ve büyük ilgi gören bu dizi, Chicago'da babasının ölümünün ardından kardeşinin İtalyan etli sandviç dükkanını devralan ünlü şef Carmen'in, Jeremy Allen White, hikayesini anlatıyor. Dizinin hızlı temposu, karakter derinlikleri ve sürükleyici hikayesiyle adından çokça söz ettirdi. Bu yolculukta yan karakterler de büyük ilgi gördü. İkinci sezonda Luca adlı karakteri canlandıran Will Poulter dikkatleri üzerine çekmişti. Pasti şefi olan Luca, Marcus'a, Lionel Boyce, Kopenhagen'de eğitim vererek izleyicinin kalbini kazandı. Onun yumuşak tavrı, dizinin genelde kaotik atmosferinin tam tersine izleyicilere hoş bir soluk aldırmıştı. Sezon 3'ün finalinde ise Luca, Chicago'da Ever'in kapanış yemeği sırasında tekrar karşımıza çıktı. Bu, hayranlar için büyük bir sürprizdi. Peki, Luca'nın The Bear'in 4. sezonunda geri döneceği kesin mi? Will Poulter, Los Angeles Times'a verdiği röportajda bu konuda umutlu bir açıklama yaptı. Luca'nın 4. sezonda yer almasıyla ilgili kesin bir bilgi veremese de, "Çok isterim, bu şovu çok seviyorum. Bu sette olduğumda kendimi bir yarışmayı kazanmış gibi hissediyorum" diyerek diziye olan sevgisini dile getirdi. Bu, hayranları oldukça heyecanlandıran bir açıklama oldu. Luca, 3. sezonun finalinde Sydney Ayo Edebiri ile belirgin bir kimya yakalamıştı. Bu da 4. sezonda ikisi arasında bir romantizmin başlayabileceği ihtimalini gündeme getiriyor. Ayrıca Luca ve Carmen'in geçmişteki rekabeti de hala çözüme kavuşmuş değil. Bu, ilerleyen bölümlerde daha fazla keşfedilebilir. Bunun dışında Luca'nın Marcus'un gelişimine olan katkıları da hala devam edebilir. Kısacası Luca'nın The Bear'in 4. sezonunda geri dönmesi hem karakterin gelişimi hem de dizinin sunduğu birçok yeni hikaye için oldukça olasılık taşıyor. Will Poulter'ın açıklamaları bu olasılığı daha da kuvvetlendiriyor. Diziye olan sevgisi ve performansındaki enerjisi Luca'nın 4. sezonda da yer alacağına dair umut veriyor. Eğer siz de Luca'yı sevdiyseniz, bu dönüş haberi kesinlikle beklediğiniz bir gelişme. Siz ne düşünüyorsunuz? Luca'nın The Bear'e geri dönmesini ister misiniz? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın.